Dört küçük arabanın gösterisine hoş geldiniz. Dört araba oyun parkında oynuyor. Hadi onlara yeni bir oyun oynatalım. Arabalar, yarışmak ister misiniz? Önce başlangıç çizgisine gidin. Lütfen yeşil arabaya yardım edin. Teşekkürler. Herkes hazır mı? 3, 2, 1, başla! Top havuzu parkuru, engel parkuru, dikkat et yeşil araba. Burası renk parkuru. Kendi renginizdeki karelerden gitmelisiniz. Mavi araba mavi karelerde sürüyor. O kırmızı araba turuncu kareye zıpladı. Renk parkuru başına geri döndü. Arkadaşlarına yetişmelisin kırmızı araba. Kırmızı araba üçüncü oldu. Sarı ve yeşil araba ikinci oldu. Mavi araba birinci oldu. Tebrikler.